İşte sonunda iki aile barıştı Meryem'im. Silahlar sustu. Kavgalar, baskınlar, pusu kurmalar yok artık. İstediğin oldu. Lakin barışın gelmesi için illaki birinin ölmesi mi gerekti? Artık her şeyin çok geç olduğunu biliyorum Meryem'im. Çok geç. Lakin ta başa dönmek mümkün olaydı. Hayatı yine böyle mi yaşardık acaba? Ya, yaşamazdık herhalde. Bunun bir kolay tarafını bulurduk. Önce inadı bırakırdık. Ben bırakırdım. Sen bırakırdın. Senin sülalen bırakırdı. Sonra, sonra evlenirdik Meryem'im. Ha bu evlerden birisi bizim olurdu. Sonra tarlaya giderdik. Mısır ekerdik. Çay toplardık. Yağmur yağdı mı sevinirdik. Kış yaklaştı mı çıkar damı onarırdım. Gelir elimden inan yapardım. Senin türkülerini dinlerdim. Belki birlikte horon teperdik. Sonra çocuklar buyurdu. Bir ucundan onlar tutardı işlerin. Sıkıldık mı binerdik vapura. Sinop, Samsun, Giresun. Birlikte kocardık Meryem'im. Ha böyle bir hayatı yaşayamaz mıydık biz? Bu kadar zor muydu? Hadi. Artık çok geç. Biliyorum. Bir gün toprağa karışacaksın Meryem'im. Üzerine yağmur yağacak, güneş doğacak, rüzgar esecek. Sonra bir mevsim gelecek. Bir fidan gibi toprak seni yeniden yeşertecek. Ve ben, ve ben de bir gün toprağa karışacağım. Sen bir bahar dalının çiçeğinde, ben bir ağacın yaprağında birbirimize bakıp salınacağız. Rüzgar belki bizi yine birbirimize savuracak. Kavuşacak mıyız dersin Meryem? Ha, ne dersin?